Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkesin sağlığı yerindedir öncelikle. Evet, yeni bir deste tanıtımıyla karşınızdayım. Ben bu tanıtımları genellikle tarotta yeni başlayan arkadaşlarım için yapıyorum. Onlara yol olsun, ışık olsun diye. Umarım işinize yarıyordur öncelikle. Evet, kuantum kartlarının enerjileri gerçekten de çok güzel, anlaşılır. Çabuk öğrenebileceğiniz bir deste olduğunu düşünüyorum. Sandra Anne Taylor tarafından hazırlanmış 53 kartlık bir deste. Kuantum kehanetleri. Burada öncelikle bakalım kutumuz nasıl, kitapçığımız nasıl, onlara bir göz atalım istiyorum. Evet, kutu gerçekten de çok sağlam ve güzel. İçinden çıkan kitapçık da kaliteli arkadaşlar. Şöyle içinde örnek açılımlar var. 9 kart açılımı, 3 kart açılımı. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda kartları çok güzel anlatmış burada. Bütün kartları tek tek anlatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, kitapçığımız da sağlam ve güzel. Ve arkasını okumak istiyorum size. Hani birazcık fikir sahibi olmanız açısından şurada kısa bir metin var. Onu da size okuyacağım şimdi. Kuantum dünyası sonsuz olasılıklar sunar. İçinizde ve çevrenizde sınırsız fırsatlar ve müthiş bir bolluk enerjisi titreşiyor. Uluslararası bir üne sahip kuantum enerjisi uzmanı Sandra Anne Taylor, şu anın enerjisinin evrensel etkilerin ve geleceğinizdeki olasılıkların birbiriyle uyumluluğunu ortaya koymak için kuantum kehanetini tasarladı. Bu kartlar sadece öngörmekle kalmıyor, aynı zamanda size odaklandığınız herhangi bir konu hakkında da yol gösteriyor. Bilincinizi ve enerjinizi değiştirecek seçeneklerin daha çok farkına vardıkça hayatınızda sihirli bir eş zamanlılığın ortaya çıktığını göreceksiniz. Bu kartların sezgilerinizi kuantum dünyasında sizi bekleyen derin farkındalıklara ve keyifli deneyimlere açmasına izin verin diyor. Evet, kitapçığımızı bitirdik. Şimdi şöyle, kartlar kendi aralarında 53 kartlık bir deste söylemiştim. Kendi aralarında 7'ye ayrılıyor arkadaşlar. Bilinç destesi, enerji destesi, niyet destesi, insanlar destesi, olaylar destesi, kutsal ruh ve döngü destesi. Şimdi ben bilinçten başlayarak size kartları göstereceğim, tanıtacağım. Enerjilerine bir bakın. Evet. Bilinç destesi iyimserlik, birinci kart.
Burada resimlere bakarak da açılımları yapabilirsiniz. Yani resimler gerçekten size ilham verebiliyor. Görselleri de çok güzel. Evet, birinci destemiz bilinç destesi ve iyimserlik kartı. 2 numara bilinç. Bilinç destesi yine andaki güç. Zaten buradan da buraya baktığınızda da gerçekten kartı çok rahat yorumlayabiliyorsunuz. 3 numara karanlık düşünceler. 4 numara büyük minnetkarlık. 5 numara yokluk bilinci. 6 numara hak etme. 7 numara kurban zihniyeti. 8 numara sevindirici başarı. Evet. Şimdi ikinciye geçiyorum. Enerji destesi. Şöyle yapalım biraz. Evet. Enerji destemiz. Birinci kartımız cesaret. Şöyle görebilirsiniz diye biraz daha çekeceğim. Evet. İkinci kartımız planlama ve harekete geçme. Üçüncü kart bırakmak. Dördüncü kart gerçek aşk. Beşinci kart korku. Altıncı kart bölünmüş enerji. Yedinci kart eğlence. Sekizinci kart tıkanmış enerji. Evet. Şimdi niyete geçiyoruz. Niyet destesinde birinci kart gizli motivasyonlar.
İkinci kart huzur. Üçüncü kart maskenin arkası. Dördüncü kart girişimler. Beşinci kart ileri geri. Altıncı kart riske girmemek. Yedinci kart onurlu yol. Sekizinci kart da keşif kartı arkadaşlar. Evet. İnsanlar destesine geldik. Evet, birinci kart kafadarlar. İkinci kart aile. Üçüncü kart arkadaşlar ve meslektaşlar. Dördüncü kart öğretmen. Beşinci kart sevgi dolu erkek. Altıncı kart sevgi dolu kadın. Yedinci kart profesyonel yardım. Ve sekizinci kart destekleyici yeni bağlantılar. Evet. Olaylar destesine geldik. Şöyle olaylar destesi. Birinci kartımız büyük başarı. İkinci kartımız kayıp. Üçüncü kart taahhüt. Dördüncü kart çatışma. Beşinci kart yolculuk. Altıncı kart dönüm noktası. Yedinci kart aldatma.
Sekizinci kart yaratıcı bir girişim kartı. Son kartımız bu destede. Evet. Devam ediyoruz. Kutsal ruh kartlarına geldik arkadaşlar. Bunlar biraz böyle daha ruhani, spiritüel kartlar. Gerçi hepsinde bir spiritüel tema var. Ama bunlar tam olarak yani kutsal ruh adıyla tam spiritüel. Evet, birinci kartımız Engin Evren. İkinci kartımız Yüksek Benliğiniz. Üçüncü kartımız Ön Sezi ve Tezahür. Dördüncü kartımız Dört Yönün Melekleri. Beşinci kartımız Kutsal Tapınak. Altıncı kartımız Aile, Arkadaşlar ve Rehberler. Yedinci kartımız Göklerdeki Ustalar. Sekizinci kartımız Şifalandırıcı Işık. Evet. Döngü kartlarına geldik. Evet, birinci kart yeni başlangıçlar. İkinci kart statüko. Üçüncü kart artış. Dördüncü kart azalma. Ve beşinci kart dönüşüm. Evet. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 5 kart var. Bu şekilde hazırlanmış. Hani bir eksiklik falan yok yani. Bu şekilde hazırlanmış en son kartlar. Evet arkadaşlar, gerçekten de dediğim gibi enerjileri çok güzel. Umarım size de yardımcı olmuşumdur, bir yol olmuşumdur. Zaman zaman yine sizler için destelerimi tanıtmaya çalışacağım. İstediğiniz desteler varsa yazabilirsiniz bana. Burada gördüklerinizden tabii bende varsa seve seve paylaşırım. Bugünlük de bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.